Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Ali Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, özel bir şirkette elektrik mühendisi olarak çalışıyorum.
Harikulade. Çalışma dışında?
Çalışma dışında motosiklet sürmeyi seviyorum.
Aa ne güzel, motorunuz var.
Ee, yürüyüş yapmayı seviyorum, evet. Ee, şehir içinde, doğada yürümeyi çok seviyorum.
Çok iyi.
Onun haricinde de
Daha ne olsun diyorsunuz.
daha ne olsun yani, evet.
Gezdik, yürüdük, bir de çalışıyoruz.
<laughs> Evet.
Bitti zaman. Harika. Peki e, Ali Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aramın iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle kutu oyunlarında e, başarılı olduğumu düşünüyorum.
Harika.
Umarım bunu bu yarışmada da böyle artık tarihe gömerim diye düşünüyorum yani.
Tarihe gömmek.
Yani işte böyle anı olarak kalsın mantığındayız ya.
Ha, anladım.
Hani böyle
<laughs> Gömmek deyince an- anlayamadım <laughs> hedefinizi Ali Bey. Bakalım inşallah iyi bir sonuç alırsınız.
umarım.
Var mı hayal ettiğiniz bir puan?
Yo, herhangi bir puan hayalinde değilim.
Evet.
Ama başarılı olmak istiyorum tabii ki.
Aynen. Başlayalım mı biz ufak ufak?
Başlayalım hadi.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. O anda, tam o sırada anlamına gelen bir yardımcı sözcük.
Bir harf alayım.
Tabii. G.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. B.
Gibi.
Gibi doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım. Havalimanlarında valizlerin taşınması için kullanılan kauçuktan yapılan şerit.
Bant. Bant.
Bant doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Türk, Moğol ve Tatar hanları için hükümdarlar hükümdarı anlamında kullanılan bir ünvan.
Kaan.
Değil.
Bir harf alayım.
Tabii.
Hakan.
Hakan doğru cevap. Yine beş harfli tek kelime bir cevap istiyoruz Ali Bey'den, bakalım. Bir şeyin yakını, dolayı anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Etraf.
Etraf doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Yine Arapça kökenli. Bakalım tek kelime cevap. Bir şeyi bir kimseye veya bir yere ayırma.
Bir harf alayım.
Buyursunlar.
Bir harf daha alayım.
Ee, tamam. Şirket size araba veriyor mu?
Tahsis.
Tahsis doğru cevap. Altı harflilerdeyiz hala. Gastronomiden geliyor. Yine yaptı yapacağını, gelsin bakalım. Akşam akşam. Sıcak yenilen bir tür peynirli tel kadayıf. Ali Bey.
Künefe.
Künefe doğru cevap.
Tabii ki doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Ağzımızın içi hep şey oldu acıkmaktan. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım nasıl sormuş. Hidrojenle birleşerek suyu oluşturan, rengi, kokusu ve tadı olmayan, havada beşte bir oranında bulunan bir gaz.
Oksijen.
Oksijen doğru cevap. Ali Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin iki yüz puanımız var. iki dakika kırk dört saniye süremiz var. Her şey yolunda. otuz üç harf alabilirsiniz. İnşallah ihtiyacınız olmaz. Efendim yedi harfli ikinci aradığımız cevap Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl geliyor sorusu. Yeterli miktarda olma, yeterlilik.
Bir harf alayım.
Tabii. F.
Bir harf daha alayım.
Tabii. T.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. İ.
Bir harf daha alacağım.
Bun...
Af. Bir harf daha alacağım.
Ee, peki. Ah artık. Evet.
Ka, kifayet.
Kifayet doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Beraberinde, birlikte anlamına gelen bir söz dizisi.
Bir harf alacağım.
Tabii. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alacağım.
Buyursunlar. Bu da güzel yerden <laughs> geldi.
Yete, yeteri beraberinde.
Değil.
Yanı sıra.
Yanı sıra doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Cevabınız yapım iki almış, inanır mısınız? Gelsin bakalım. Bir yere bir şeyi geçici olarak korunup saklanması için bırakma.
Depolama.
Değil, değil.
Ee, bir harf alayım.
Tabii. T.
Taksim etme.
Yok. Bir yere bir şeyi geçici olarak korunup saklanması için bırakma.
Bir harf daha alayım ben.
M.
Emanet.
Evet.
Et. Ema, emanet.
Evet. Ona sonuna bir yapım eki koyun.
Emanet etmek. Emanet.
Onun tek kelime olacak.
Emanet. Ten.
A, heh, emaneten doğru cevap.
Emaneten.
Dokuz harflere geçtik Ali Bey. İki kelime aradığımız cevap. Gelsin bakalım. Mecaz olarak sonucu ölüm olabilecek birçok olaydan sağ çıkan kimse.
Bir harf alayım.
Tabii. C. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. D.
Mecaz olarak sonucu ölüm olabilecek birçok olaydan sağ çıkan kimse. Bir harf daha alacağım.
Tabii.
Bir harf daha alacağım.
Nokta nokta mıdır nedir? Oradan da kurtul.
Kedi canlı.
Ne?
Yedi canlı.
Yedi canlı doğru cevap. Kedi canlı diyerek başka bir şeye referans verdiniz <laughs> Ali Bey. Dokuz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitmiş bir kelimeye ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Boğmak, darlamak, sıkılmak, sıkılamak anlamına gelen sözcük.
Bir harf alacağım.
Tabii.
Bir harf daha alacağım.
U.
Sık.
Böyle darlamak, sık, sıkılamak, boğmak.
Bir harf daha alacağım.
Hadi buyurun.
Bunaltmak.
Bunaltmak doğru cevap. on harflere geldik. beş saniye süremiz var. Yangın yeri oldu ortalık. Efendim iki kelime istediğimiz cevap. İkinci kelime edat. Gelsin bakalım soru. Boylu poslu, iri yarı kişiler için kullanılan bir söz.
Bir harf alacağım.
Alamayacaksınız artık.
Boylu postlu iri yarı kişiler için. İri yarı.
Evet.
İri yarı
Ne yapıyorsunuz şu an Ali Bey?
şey ha iri yarı boy, boylu boy
Yazıyor, aşağıda yazıyor. İri yarı olmaz zaten. Böyle aa nokta nokta çocuk deriz. İkinci kelimeyi biliyorsunuz zaten. Edat.
nokta nokta çocuk.
Ee, Muğla'nın bir ilçesi. Ee, Dalyan gibi.
Dalyan gibi.
Doğru cevap. Ali Bey bir saniyeniz var. Ben okurken ne yapıyorsanız yapın. Ee, birleşik bir kelime soruyoruz yine. Gelsin bakalım soru. Fransızca kökenlisi gravimetre olan sözcüğün Türkçe karşılığı.
Bir harf alayım. Yer ölçümü.
Değil.
Yer ölçümü. Öl, ölçme.
Evet.
Ölçme.
Yani gibi bir şey.
Gravi.
Gravimetre, yani sizce nedir gravimetre?
Hava, yo, toprak ölçümü. Ölçme, toprak ölçme.
Yani gibi bir şey. Ama e, gravimetre bir alet gibi duyulmuyor mu size de?
Evet.
Ha, yani ona da demek ki bir alet o.
Ama
O yüzden ne?
çekim ölçüm.
Çekim ölçer olacaktı. Yine üzgün alkış halayı zamanı.
Kısmet.
Gerçekten beş bin yedi yüz puan aldınız durup dururken.
Evet.
Alıyordunuz mis gibi yedi bin yedi yüz. Büyük geçmiş olsun. Çok güzel yarıştınız ama oraya kadar.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ee, ayaklarınıza sağlık Ali Bey.
Sağ olun.
Belki yine karşılaşırız.
Umarım.
Hanımlar beyler, Ali Bey'i alkışlarla yerine gönderiyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.